Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte akülerin sağlamlık testlerini yapacağız. Ee, D C'yi aldık. Şu an on nokta sekiz voltajımız. Akünün sağlamlık testini yaptığımız aletimiz. Ee, şöyle kırmızı artıya gelmesi gerekiyor. Siyah eksiye ters bağlarsak ölçüm yapmıyor. Eksimiz burada. Artımız burada. Şu an on voltajımız var. Yükü aldığımızda yedi volta kadar düştü. Şu an akümüze sıvı kontrolü ve asit kontrolünü yapacağız. Daha sonra da şarjını takacağız. Kapakları açıyoruz. Bu arada elimize eldiven giymemiz gerekiyor. Akü asidi tehlikeli bir asit. Ee, hem eliniz tahriş olur, üstünüze de gelirse delicidir, yanı, yakar kıyafeti. Evet, şu an sıvı kontrollerini yapıyoruz. Sıvılarımız az. Ee, sıvı kontrolü yapmadan önce de asitlik durumumuzu kontrolünü yapıyoruz. Şöyle göstereyim. Şu an bizim, e, akü suyumuz sağlıklı. Butun altında oldukları değiştirmemiz gerekiyor içerisindeki suyu. Şu an bizim akümüz sağlıklı suyu. Şimdi biz ilave edeceğiz. Eksik olan kısımlar var. Akü asitimizi de kontrol edelim. Evet. Akü sıvımız da sağlıklı arkadaşlar. Arkadaşlar akü sıvımız biterse ya da akü sıvımız iyi olmazsa akümüz şarj almaz. Şarj aldıysa da yüke girdiğinde voltajımız düşer. Bilginiz olsun. Akü asidi önemli. Şarj aldığında köpürmesi gerekiyor. Tamam.
Arkadaşlar akülerimiz e, sıvısı azdı. Sıvılarımızı ekledik. Sıvının asit durumunu da kontrollerimizi yaptık. Şimdi şarja takacağız. Biz akülerimizi ölçtük. Bizim akülerimiz e, on iki volt, on volt görmüştük D C. Şimdi şarja takacağız. Gene aynı şekilde kırmızı artılı olması gerekiyor. Siyah eksi olması gerekiyor arkadaşlar. Siyah eksiye takıyorum. Kırmızıyı da artıya takıyorum. Şimdi e, bizim şarj ünitemiz, e, akümüz on iki volt arkadaşlar. on iki volta getirdim. Şöyle yapayım. Şu an, e, amperi sıfırda arkadaşlar. Şu an birinci kademeye aldım. E, şu an yaklaşık sekiz amperde şarj alıyor. ikiye aldığımda şu an on iki amper arası şarj alıyor. Şu an şarj aldığını baloncuklardan da anlayabilirsiniz. Akülerimizi şarj ettiğimiz esnada kapaklarını açalım. Çünkü sıcaklıktan, e, patlama yapabilir. Hafif kapaklarını açık bırakırsak iyi olur. Kendinize iyi bakın.